Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Morum Altın Başak 622 numara. Kırmızım Altın Başak 646 numara. Yeşilimin tonu da Altın Başak 8 numara arkadaşlar. Şimdi modelimiz gerçekten çok güzel oldu. Bazı arkadaşlar böyle fıstığı mesela farklı zeminlerde deneyince bana tepki gösteriyorlar. Fıstık oyasını ısıtıp ısıtıp önümüze sürüyorsun diyorlar ama güzel olunca da yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir de böyle en küçük boy serim halkaya ihtiyacımız var. Bu en küçük boy serim halka. 22 numara tığ kullanıyorum. Şimdi modelimizi göstereyim. Yani ben bunu şimdi saklayayım mı? Çok güzel olmadı mı sizce de? Bakın hem kibar oldu. Şöyle yakından gösterelim. Bakın çok tatlı oldu bana göre tabii. Renkler, zevkler tartışılmazmış arkadaşlar. Çok kibar oldu. O yüzden sizinle de paylaşmak istiyorum bu modeli. Şimdi evet, tasarım bir model oldu yine. Şimdi ilk önce başlarken diye başlayalım. İpimi hemen tığıma sabitledim. İpimi tığıma sabitledim. Başına bir aldım. Hemen yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip bu aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir çektim. Başına bir aldım. Hemen yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. 4 adet zincir çektim. Bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir çekip başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. 1, 2, 3, 4 oldu. 1, 2, 3, 4 zincir. Bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Ben araya böyle bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane pimpirikli trabzan yaptım. Şimdi burada pimpiriğini yapmayacağım. Yani 4 zincir çekip kapatmayacağım. Şimdi bu noktada böyle iken 6 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Hemen serim halkamı alıyorum. İçine girip 6 adet zincirimin üzerine sabitledim serim halkamı.
2 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Serum halka içerisine girdim. 2 çektim, 2 çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Son kez başına 3 kez aldım tığın. Yuvama girdim. 2, 2, 2, 2 çektim. 5 adet zincir çekiyorum. Bu son trabzandan girip kapattım. 5 tane sık iğnesi yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5. Yuvaya girdim. 6. sık iğnemle sabitledim. Bu şekilde bir yaprak elde ettik arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yuvaya girip kapattım. Burada bir yuva oluşturdum. Şimdi yine yaprak yapıyorum. 2 adet zincir çekip başına bir alıp girdim. 2, 2 çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Son kez başına 3 kez aldım, girdim. 2 çektim. 2, 2, 2 çektim. 5 zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. 5 tane de sık iğnesi yapıyorum son trabzanıma. 2, 3, 4, 5, 6. yuvada kapattım. Şimdi 6 adet zincir çekiyorum yine. Başına bir alıyorum. Aşağıdan 1, 2 tığ batısı atlayıp 3'e giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım bu şekilde. Araya bir zincir çekip başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çektim. Bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 adet zincir çekip bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım.
4 zincir çektim. Aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 adet zincir, aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. Yine önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. 4 zincir, aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi 6 zincir çekiyorum. Ve üzerine yine serum halkamı alıp takacağım arkadaşlar. Bakın benim verdiğim ara bu kadar. 1, 2, 3, 4, 5 tane pimpirikli trabzan. 6 zincirin üzerine serum halkamı takıp aynı buradaki işlemi yapıp ineceğiz. Sonra yine aramızı vereceğiz arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Şimdi üst kısmına geçelim. Kırmızı rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Düz yüzünden arkadaşlar bu yaprağın ortasına 6 zincirli bir yuva oluşturmuştuk. Düz yüzünden bu yuvanın içine giriyorum. İpimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 adet zincir çektim. İlk ilmeğimi çok hafif uzattım. Zincirin altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. Onu da hafif uzattım. 1. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat. 2. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat. 3. 4. Zincirin altından gir. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat. 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16 adet ilmek topladım. Hepsi tığımda. İpin ucunu alıyorum. Hepsini içinden çektim. Şu an hepsi ipimde gördüğünüz gibi. Yine orta yuvaya girdim. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle biraz fıstığıma düzenleyip sıkıladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. İlmeğimi uzattım, altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. İpin ucunu aldım, dibinde zincir çektim. İpin ucunu aldım, dibinde zincir çektim. Tırnağımla tutuyorum. 4, 5. Aynı işlemi yapacağım için hızlı yapıyorum arkadaşlar. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16 adet ilmeğim tığımda, ipin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Yine orta yuvaya girdim. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım ama sıkılamadan önce şöyle bir elimle fıstığımı ayarlıyorum. Düzenliyorum. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincirimi çektim. Yine 16 adet ilmeğimi topluyorum. İlmek al, dibinde zincir çek. 1, 2. Aynı işlem olduğu için ilk fıstıkta detaylı anlattım arkadaşlar. Buraları hızlı geçiyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16 adet ilmeğim hepsi tığda. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Yine orta yuvaya girdim, yeşil yuvama. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle biraz da elimle fıstığımı düzeltip sıkılıyorum. Hemen 2 adet zincir çektim. İpimi kestim. Bu ip parçalarını da temizleyip dönüyorum. Evet arkadaşlar, sizce de çok güzel olmadı mı? Ben çok beğenerek yaptım. Sizinle de paylaşmak istedim. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.